Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Rabbinize kavuşana kadar sabredin. Zira her gelen gün geçmiş günden daha kötü olacaktır. Ben bunu Peygamberimizden duydum. Buhari hadisini. Enes bin Malik radıyallahu anh'e gittik ve Haccac'ın zulmünden şikayet ettik diyerek Enes anlatıyor Peygamber Efendimizin ifadesini. Her gelen gün geçmiş günden daha kötü olacak ifadesi. Yani gelecek günler geçmiş günleri aratacak ifadesi var ya. Rabbim yarattığı istikamet üzere yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bugün ahir zamanın bizi tuzağa çekebileceği alanların yaygınlaştığı süreçte insanı helake sürükleyen 7 büyük günah konusunu irdelemeye gayret göstereceğiz. Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şekliyle İjtenibu seb'al mubiqat, eşşirke billah ve's-sihir ve katlen nefselleti harramallahu illa bil hak ve eklel riba ve ekle mâlel yetim ve tevelli yevmez zahf ve gasfel muhsinatil mu'minatil gâfilat. Madde madde sayar Peygamber Efendimiz. Hepsini birazdan inşallah vaktimiz yettikçe, dilimiz döndükçe irdelemeye gayret gösterelim. Paylaşalım inşallah birazdan. Gelen günlerin geçen günlerden daha kötü olmasını günümüzde Müslümanlardan, İslam toplumlarından, en son Filistin'de yaşanan süreçlerden de görüyoruz değil mi? Rabbim Filistin'deki kardeşlerimize nusretini nasip eylesin inşallah. Onlara kurtuluşunu nasip eylesin. Onlara zulmeden zalimleri Kahhar ismi şerifiyle kahru perişan eylesin. Bakınız, Hazreti Enes'in şikayetçilere Hazreti Peygamber'den duyduğunu vurgulayarak bu genel gerçeğe dikkat çekmesi bizlere bir kere sabır tavsiye etmesiyle alakalı. Aslında sıkıntısız gün olmayacağını belirtmekte. Her birimizin kendine göre, dağına göre dumanı var değil mi? Herkesin kendine göre sıkıntısı var. Hayırlı işleri yapmada, faydalı işleri yapmada, iyi işleri yapmada acele, çabuk, geciktirmeden karar verilmesi ve harekete geçilmesinin doğru ve akıllıca olacağını ifade etmekte, bize bunu öğretiyor. Şimdi sonra her geçen gün daha zor olacak kısmı var ya, şuna dikkat etmek gerekiyor. Peygamber Efendimizin bir ifadesi var. Buyurur ki, ümmetim yağmura benzer, önü mü yoksa sonu mu daha hayırlıdır bilinmez ifadesini kullanır. Yani sonraki dönemlerde gelmiş olanların Daha az makbul olduğu anlamına gelmiyor sonraki dönemlerin kötü olması. Zaman içerisinde mesela kitle imha silahları bulunuyor değil mi? İnsanlara daha çok zarar verecek unsurlar bulunabiliyor. Zamanın gelişmesiyle, teknolojinin gelişmesiyle olumsuzlukların artacağı anlamına gelebiliyor. Fakat ümmetim yağmura benzer, önü mü hayırlıdır, sonu mu hayırlıdır bilinmez ifadesini kullanıyor Peygamber Efendimiz. Buradan inşallah Sinop'un Durağan ilçesinden, asırlar ötesinden kardeşlerimi özledim buyuran sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biz de niyazda bulunalım. Allahümme salli ala Muhammed. Ya Resulallah, kardeşlerin de seni özledi. Kardeşlerin de seni çok seviyor. Seni görmeden sevdiler ya Resulallah. İnşallah hesap gününde Livaül Hamd isimli sancağı altında beraberce haşr-ı cem olmayı Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere nasip eylesin. Hadisten öğrendiklerimiz neler onu bir söyleyelim. Sıkıntılara göğüs gerip sabretmek, iyi işleri yapmaya acele ve gayret etmek gerek. Acele etmek ve gayret etmek. Hayırda acele etme kısmı günlük hayatta da dilimizde kullanılır ya, hayır konusunda geciktirmeyin. Ola ki araya vesvese girer, nefis girer, sizi hayırdan vazgeçirmeye çalışabilir. Hayrınızın kıymetini azalttıracak hale getirebilir. Daha fazla hayırda bulunacakken daha az hayırda bulunmanıza vesvese vererek sizi sevk edebilir belki. Bu sebeple <coughs> hayırda acele etmek gerekiyor. Ve bir taraftan hadisten öğrendiğimiz aynı zamanda nedir? Gelecek şimdiki zamandan daha çetin olacak. Her geçen gün, her açıdan, bizim açımızdan da, nesillerimiz açısından da gelecek daha çetin olacak ve kıyamet yaklaştıkça fesat yaygınlaşacak, olumsuzluklar yaygınlaşacak, nefse uymaya sevk edecek yollar yaygınlaşacak, Allah ile olan aramızın açılmasına, Allah ile gönül bağımızın arasına mesafeler girmesine sebep olabilecek materyaller türeyecek belki. Bu sosyal medya olacak, telefon olacak, tablet olacak, günlük konuşmalar olacak, kazancımız olacak, ticaretimiz olacak, alacağımız, vereceğimiz olacak. Bizi Allah ile olan mesafemizi açmaya yönelik materyallerin arttığını göreceğiz belki. Şimdi bakınız, iki ayrı rivayeti ifade edeceğim. Önce şu kısmı paylaşayım, sonra 7 büyük günahı işleyelim inşallah. 7 engelleyici şey gelmeden önce işlerinizi yapmakta acele ediniz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. 7 engelleyici şey gelmeden önce işlerinizi, hayır işlerinizi, iyi işlerinizi, faydalı işlerinizi, salih işlerinizi yapmakta acele ediniz. 7 engelleyici şey acaba ne olabilir? Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, Tirmizi hadisi. 7 engelleyici şey neymiş paylaşalım. Yoksa gerçekten siz unutturan fakirlik, bu bir. Unutturan fakirlik. Bu sayacaklarımızın şerrinden Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim dert verdiğinde, sıkıntı verdiğinde tahammül edecek iman kuvveti, iman bilinci, samimiyet, ihlas nasip eylesin inşallah. Yoksa gerçekten siz unutturan fakirlik, Azdıran zenginlik, teşbihlere dikkat ediyor musunuz? Her birimizin anlayacağı tarzda. Unutturan fakirlik, her şeyi unutturan, kendimizi dahi unutturan, Allah ile olan münasebetimizi unutturan, Allah muhafaza. Başka, azdıran zenginlik, başka her şeyi bozup perişan eden hastalık. Rabbim cümlesinin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Saçma sapan konuşturan ihtiyarlık. Hani Peygamberimizin sair hadislerinde şöyle bir ifade geçiyordu ya, ihtiyarlığın düşkünlüğünden Allah'a sığınıyordu ya. Rabbim ömür verirse, bebekliğimiz oldu, çocukluğumuz oldu, gençliğimiz oldu, yetişkinliğimiz oldu, ihtiyarlığımız var. Rabbim ömür verirse yaşlılığımız var. İş, Rabbim bize ihtiyarlığın düşkünlüğünü göstermesin. Elden etekten düşürmesin. Eskilerin bir ifadesi var, derler ki, Allah elden etekten düşürüp kapılara baktırmasın. Çocuklarım gelip bir tas su verecekler mi dedirtmesin derler, değil mi? Rabbim evlatlarımızı hayırlı evlatlardan eylesin, salih salihalardan eylesin. Onların güzel günlerini görmeyi nasip eylesin, o ayrı. Ama emanetimizi kendimiz, ceketimizi giyebilirken, affedersiniz tuvalet ihtiyacımızı kendimiz görebilirken, yerimizden kalkıp bir bardak su içmeye giderken kendi işimizi kendimiz görecek takatiyle Rabbim emanetini alsın. Elden etekten düşüren düşkünlüğe ulaştırmasın inşallah. Uzun ömürlerle muammer eylesin hepimizi ama ihtiyarlığın düşkünlüğünden muhafaza eylesin. İfade aynen bu şekilde geçiyor. Buyuruyor ki, saçma sapan konuşturan ihtiyarlık, ihtiyarlığın düşkünlüğü diyelim biz buna. Ansızın geliveren ölüm, çok çetin bir durum. Ölüm hepimize gelecek. Saati var mı? Saati yok. Belki şimdi, belki az sonra. Saatini bilmiyoruz ama ansızın geliveren ölüm kısmı çok tehlikeli konu Müslümanlar. Hani hep diyoruz ya, tevbeyi yarına bırakmamak gerek. Koşturmacamız, işimiz gücümüz var, çalışmamız, telaşımız var, galemiz var. Günlük hayatta kendimize göre bir şeylerimiz var. Hesabımız, kitabımız var. Ama bunun yanı sıra işlediğimiz, insan olduğumuz için, beşer olduğumuz için hatalarımız var, kusurlarımız var. Kusurlarımızın tevbesini yarına bırakmak, ansızın geliveren ölüm. Peygamber uyarısı aleyhissalatü vesselam, Peygamberimizin uyarısına maruz kalma durumumuz var. Ansızın gelen ölüm. Allah göstermeye. Tevbe etmeye fırsatınız olmayabilir belki. Ansızın ölüm geldiğinde. Erteleriz ya tevbemizi belki. Nefsimize ağır gelir belki. Hele dur bakalım ya, yarın bakarız. Hele, hele bir emekli olayım deriz bazen. Hele bir işe gireyim, hele bir evleneyim, hele bir çocuğum olsun. Şu bu falan derken sürekli kendimize bir bahaneler buluruz belki. Tevbe etmeyi, nasuh tevbesi etmeyi hep ikinci plana bırakırız. İkinci devreye bırakırız belki. Maçın ikinci yarısına bırakırız belki.
Hayatın ikinci yarısının olmadığını hesap ettiğimiz halde, bildiğimiz halde ki ölüm bir defa, biz erteleriz bazen. Ölümle ilgili randevumuz varmış gibi sanki. Ansızın geliveren ölüm, gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi olan Deccal, belası en müthiş ve en acı olan kıyametten başka bir şey beklediğinizi mi sanıyorsunuz? Sübhanallah. Ne kadar net ifadeler değil mi? Peygamber Efendimizin ifadesi. <clears throat> Tirmizi hadisinde. Madde madde sayıyor, diyor ki yoksa siz şunlardan başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz diyor ve sayıyor maddeleri. Yoksa siz gerçekten unutturan fakirlikten başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz? Allah muhafaza. Rabbim helaliyle iktifa etmeyi nasip eylesin. Katından, helalinden bol bereketli rızıklar nasip eylesin. Helal dairesi keyfe kafi. Rabbimin katında da nihayetsiz, nihayetsiz hazinelerinden helal dairede olmak kaydıyla ve daha çok insana, daha çok Müslümana yardımcı olmamıza vesile olması açısından helalinden bol ve bol bereketli zenginlikler nasip eylesin Rabbim inşallah. <clears throat> Yoksa siz gerçekten unutturan fakirlikten başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Bir. İkincisi, yoksa siz azdıran zenginlikten başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Azdıran zenginlik. Rabbim mal verdiğinde şükrünü de yerine getirmeyi nasip eylesin. Mal verdiğinde şımaranlardan eylemesin. Rahman'ın vererek imtihanı vermeyerek imtihanından daha çetindir Müslümanlar. Allah verdiğindeki imtihanı vermediğindekinden daha çetindir. Verdiğini nereden aldığını, nereden kazandığını, gelsin de nereden gelirse gelsin mi dedin? Nereden kazandın? Kazandığını nereye kullandın? Nerede iştigal ettin? O kazandığınla boğazından helal mi geçirdin, haram mı geçirdin? Çoluk çocuğuna helal rızık mı yedirdin yoksa ne gelirse gelsin diye önemsemedin mi? O kazandığını nereye harcadın? Keyfe keder, heva hevesini tatmin etmeye mi harcadın? Ümmeti Muhammed'in ihtiyacına yardımcı olmaya mı harcadın? Maişetini helal yoldan temin etmeye mi harcadın? Rahman'ın vererek imtihanı vermeyerek imtihanından daha çetindir. <clears throat> Yoksa siz unutturan fakirlikten başka bir şey mi bekliyorsunuz? Yoksa siz azdıran zenginlikten başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Yoksa siz her şeyi bozup perişan eden hastalıktan başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Hastalık da gelecek başımıza. Nereden geldi beni buldu demeyeceğiz hastalığa.
Bizim başımıza gelecek. Rabbim dert verdiğinde dermanını da nasip eylesin. Derman arattırmasın Rabbim inşallah. <coughs> Hastalık verdiğinde şifasını da nasip eylesin şafi olan Allah. Dermansız dertlere, hastalıklara düçar eylemesin. Bizi de, nesillerimizi de, sevdiklerimizi de, komşularımızı da, arkadaşlarımızı da derdi dermanıyla beraber verdiğinde tahammülümüzü biliyoruz, kendimizi biliyoruz değil mi? En ufak bir sıkıntı olduğunda bazen sitem edebiliyoruz. Halbuki yeri gelmişken hadisi paylaşalım, buyuruyor ki Peygamberimiz. Aceben li emril mu'min inne emrahu kullehu hayr ve leyse zâke li ahadin illa lil mu'min. Müminin kimsede olmayan ilginç bir hali vardır. Onun her hali hayırdır, Peygamber Efendimiz ifade ediyor. İn esabethu serra şekara fekâne hayran leh. Eğer sevineceği bir şeyle karşılaşırsa şükreder. Bu onun hanesine hayır olarak yazılır. Bakın namaz kıldı, oruç tuttu demiyorum. Sevineceği bir şeyle karşılaşırsa in esabethu serra şekara fekâne hayran leh. Şükreder ve bu onun hanesine hayır olarak yazılır. Ve in esabethu darra sabara fekâne hayran leh. Eğer üzüleceği bir şeyle karşılaşırsa, sevdiği birisini kaybetti, parasını kaybetti, sağlığını kaybetti, elinde olan makam vardı, makamını kaybetti, itibar vardı, itibarı kaybetti vesaire. Azaldığında üzüleceği bir şeyle karşılaştı. Eğer üzüleceği bir şeyle karşılaşıp da sabrederse, فَكَانَ خَيْرًا لَهْ hadisinden hareketle hanesine hayır olarak yazılacak eğer sabredebilirse, isyan etmezse şayet, nereden geldi beni buldu demezse şayet. Müminin kimsede olmayan ilginç bir hali var. İn esabetu serra şekara fekâne hayran leh. Ve in esabetu darra sabara fekâne hayran leh. Rabbim nimet verdiğinde şükredenlerden eylesin. Sıkıntı verdiğinde sıkıntının hallü asadını da beraberinde versin. Sıkıntı verdiğinde isyan edenlerden eylemesin bizi inşallah. Başka, yoksa siz unutturan fakirlikten başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Yoksa siz azdıran zenginlikten başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Yoksa siz her şeyi bozup perişan eden hastalıktan başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Zor zanaat değil mi? Bugün taşı sıksak suyunu çıkarırız belki. Yarın gözle görülmez küçücük bir mikrop vücudumuza girdiğinde iki büklüm olduğumuzda adına korona deriz, sorona deriz. Adı her neyse. Dün koronaydı, yarın başka bir isim çıkar. Gözle görülmeyecek küçücük bir mikrop belimizi iki büklüm ettiğinde Kaf Dağı'nda gezen burnumuz, hani gerile gerile dolaşıyoruz ya, bugün kimseye eyvallahımız yok. Cebimizde paramız yerinde, vücudumuzda sağlığımız yerinde, etrafımızda insanlar el pençe belki, itibarımız yerinde, kimseye eyvallahımız yok. Dünya böyle devam edecek zannediyoruz ya.
Evde sözümüz her daim geçecek zannediyoruz ya. Her daim ağzımızın tadı yerinde olacak zannediyoruz ya. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Her zaman dört başı mamur giden bir hayat söz konusu değil. Denizler bile dalgalanmadan durulmuyor değil mi? Her zaman tek düze olmayacak. Hastalık da olacak, sağlık da. Sevdiğimizi de kaybedeceğiz, belki itibarımızı da Rabbim itibardan ayırmasın. Sırat-ı müstakiminden kaydırmasın ayağımızı. Peygamber Efendimiz madde madde sayıyor. Yoksa siz şunlar, şunlar, şunlardan başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz diyor. İfade edelim maddelere, devam edelim. Ansızın geliveren ölümden başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Esasen en kötüsü de bu değil mi? Ben beşer olarak hatalarımı işledim, günahlarımı işledim ama tevbe etmek, akşam tevbe edecektim belki. Hani kitaplarda geçer ya, hesabı yarınaydı, bu gece toprağa verdik ifadeleri geçer ya. Hesabı yarınaydı, bu gece vefat eder belki. Tevbe etmeyi akşama ertelersiniz, ansızın geliveren ölümden başka bir şey beklediğinizi mi zannedersiniz? Rabbim ölmeden önce tevbe etmeyi nasip eylesin. Ölümü şehadet ile nasip eylesin. Ölümden sonra cennetini, cemalini nasip eylesin. Nasuh tevbesini ertelememek gerek. Ansızın geliveren ölüm. Bundan başka bir şey beklediğinizi mi zannedersiniz? Başka, saçma sapan konuşturan ihtiyarlık. Yani ihtiyarlığın düşkünlüğü, öyle söyleyelim. İhtiyarlığın düşkünlüğü, Rabbim düşkün ihtiyarlıktan muhafaza eylesin. Eğer ömrümüz varsa ihtiyarlığı göreceğiz, yaşlılığı göreceğiz. Yaşımız 80-100 fark etmez. İş elden etekten düşme kısmı, bahsettiğimiz orası. İnsanlara muhtaç olmak, suyumuzu içerken birilerinin bize yardım etmesine mecbur kalmak. Kendi beşeri, bedeni ihtiyaçlarımızı, beşeri ihtiyaçlarımızı karşılayamamak. Bahsettiğim düşkünlük burası. Rabbim ihtiyarlığın düşkünlüğünden muhafaza eylesin. Başka, gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi olan Deccal. Rabbim Deccal fitnesinden muhafaza eylesin. Ve belası en müthiş ve en acı olan kıyametten başka bir şey beklediğinizi mi zannediyorsunuz? Kaçınılmaz bir son değil mi? Şimdi <clears throat> bugün insanı helak eden 7 büyük günaha giriş yapayım hesabındayım. Hatta usuldan ifade edeyim çünkü kalan kısmını önümüzdeki günlerde, süreçlerde, perşembe vaazlarımızda, cuma vaazlarımızda takviye ederiz. <clears throat> Kaçınılmaz kıyamet dedik ya, sorar Cebrail Peygamber Efendimiz'e, kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah? Sahabe efendilerimizden de sorulduğu aktarılır. Kıyametin kopuş zamanı ile ilgili. Peygamber Efendimizin verdiği cevap çok manidar. Der ki, مَا أَعْدَدْتَ لَهَا, kıyametin kopuş saati. Mel mes'ulu anha bi'aleme mines-sâil. Sorulan sorandan daha iyi bilmiyor. Sorulan, kendisine soru yöneltilen kişi bu konuda bilgi sahibi değil. Yani sonrası Allah'a ait, biz de bilemeyiz diyor, değil mi? Rahman müsaade etmediği sürece bilemeyiz diyor. Sorulan sorandan daha iyi bilmiyor ifadesini kullanıyor. Vel mes'ulu anha bi'aleme mines-sâil. Peki <clears throat> şu hadisi ifade edersek mesele daha anlaşılır olur. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, helak edici yedi şeyden sakının Müslümanlar. İştenibu seb'al mubigat. İnsanı helak eden yedi şeyden sakının. Eşşirke billah ve sihir ve katlen nefselleti harramallahu illa bil hak ve ekler riba ve ekle malel yetim ve tevelli yevmez zahf ve gasfel muhsinatil mu'minatil gafilat. Her birimizin anlayacağı tarzda madde madde sıraladı, ifade etmeye çalışayım neler olduğunu. İnsanı helak eden yedi şeyden sakının. Müslümanı helak eden yedi şeyden sakının. Kebairden bahsediyoruz Müslümanlar. Her Müslümanın ateşten kaçar gibi kaçması gereken yedi husustan bahsediyoruz. Rabbim bilerek harama yöneltmesin, farkına varmadan bunların civarında dolaştığımız alan var ise şayet onlardan bizleri uzak eylesin inşallah. Bakınız, insanı helak edici yedi şey nelermiş onlar? Madde madde sıralıyor Peygamber Efendimiz. Eşşirke billah, cehennemin dibini boylattıracak temel unsur. Allah'a şirk koşmak. Rahman olan Allah kendisine şirk koşulması dışındaki diğer günahları dilediği kişiler için dilerse affedebilir kul hakkı hariç. Rahman'ın kendi takdiridir. Ama eşşirke billah, Allah'a şirk koşmanın affı, telafisi, kurtarır tarafı yoktur. Allah muhafaza. Eşşirke billah, madde 1. Allah'a şirk koşmak. Başka, <clears throat> ve sihir, sihir, büyü yapmak. Biz bunu günümüzün ifadesiyle az daha açalım. Hele kahveni içtin, kahveni çevir de bir falına bakayım bakalım. Ne kadar masum değil mi? İşte neyse halin çıksın falin derler mesela. Bu sadece fincanlarla da yapılmıyor artık. Telefonlarla da yapılıyor. Uygulamalar indiriyorlar işte App Store'lardan. O uygulamalardan falına bakıyor. Bir de diyor ki hocam diyor söylediği de tutuyor diyor. Açacağız inşallah usul usul ama parantez içerisinde çok ağır bir durum olduğu için ifade edeyim. Hani hocam söylediği de tutuyor diyor ya adam demiş ki 3 vakte kadar eline para geçecek. Çalışan adamsan ay başında maaşını alacaksın zaten. 3 vakte kadar demesine gerek yok. Hasta olacaksın diyor. Allah Allah, makine olmadığın için olabilir mi acaba? İnsansın, bugün değilse başın ağrıyacak, karnın ağrıyacak, dişin ağrıyacak. Yaşayacak mısın böyle şeyleri?
Kahine gidip söylediğine inanan kişi Muhammed'in getirdiğini inkar etmiştir aleyhissalatü vesselam. Peygamber Efendimizin ifadesinin netliği mesele önemli olduğu için sıradanlaştırdığımız bir konu gibi günümüzde, o yüzden ifadeyi peşinen ifade ettim. Söylenilene inandığınız takdirde Allah muhafaza. Yarını, az sonrayı, gaybı öyle söyleyelim. Birazdan mesela bir dakika sonra ne olacak? Bilmiyoruz ne olacak. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir tek Allah'ın ilmindedir değil mi? Sormak zaten başlı başına günah da. İnanmak az sonrayı Allah'tan başkasının da bilebileceğini, yani Allah'a ortak koşmayı ifade etmek demektir. Allah muhafaza. Yani biz yapmıyorsak bile çevremizde çoluk çocuğumuzdan, nesillerimizden, ailemizden, hanımlar arasında fark etmez nerede olduğu. Durumun önemine binaen ifade ettim ki dikkat etmemiz gereken bir konu. <coughs> Kahveni içtin, çevir fincanını da falına bir bakayım. İşte karanlık bir yol gözüküyor, sana kem göz değmiş. Hep aynı kelimeleri kullanırlar ve nedense de çok da para kazanırlar. Demek ki biz de kanmaya, inanmaya o kadar meyyaliz. Sadece hanımlar arasında da değil bu konunun yaygınlığı. Onu da ifade etmiş olalım taraftan. Başka dedik ki eşşirke billah ve sihir ve katlen nefselleti harramallahu illa bil hak. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymak. Kan davasıydı, kaşını beğenmedim, sesini yükseltti, yolumu kestiydi. Adı aklımıza ne geliyorsa. Allah'ın haram kıldığı cana kıymak, dahi karıncaya zarar vermek. Anlaşılır olsun diye ifade edelim. Yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Men la yerhamin nas la yerhamullah. İnsanlara merhamet etmeyene merhamet edilmez. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Başka? <clears throat> Ve ekler riba, faiz yemek, şahit olmayı, tutanak altına almayı, bu eylemleri yapanları bile lanetliyor Peygamberimiz değil mi? Efendim bu devirde arabayı nasıl değiştireceğim ben başka türlü? Evimi 125 metrekare yapmamın başka yolu yok ki. Faiz almadan olmuyor bu işler. Yani Allah hükmünü koydu ama bu devirde çok fazla geçerli değil haşa. Var mı farkı bundan? Yani Allah bu deviri bilmiyor, bu devirden haberdar değilmiş gibi. Yani bu devirde bunlar olmadan olmuyor demenin var mı başka bir anlamı? Allah muhafaza. Her biri birbirinden daha ağır konular. Bu sebeple buyuruyor Peygamber Efendimiz. İşte ne bu seb'al mubigat. İnsanı helak eden yedi büyük günahtan sakının. Çok net ifade. Sakınır mısınız ricasında bulunmuyor.
Başka, yetim malı yemek ve ekle malel yetim. Çok tehlikeli mayın tarlalarından birisidir. Aklı ermez, hesabını kitabını yapamaz. Belki yaşı küçüktür, kendisini savunamaz, hakkını arayamaz. Ama onun adına, onun hakkını arayan bir dinimiz var. Yetim malı yemek Allah muhafaza. Onun vasileri tarafından, onun menfaatine olmak kaydıyla işletilmesi o istisna olan bir konu. Dikkat etmek gereken bir durum. Çevrenizde ölüm hak, miras helal değil mi? Bu mirasa yetim malı hakkını yemeği karıştırmamak gerek. Dikkat etmek gerekiyor. Dahi yetimle ilgili olarak çok başka ifadeler de var. Ene ve kafirül yetim kehateyni fil cennet, Peygamber Efendimizin ifadeleri var. Ben ve yetimi gözeten kişi bu şekilde yakın olacağız buyuruyor cennette ifadesiyle. Dikkat etmemiz gereken konulardan birisi. Her birini inşallah madde madde önümüzdeki derste daha ayrıntılı açarak ifade etmeye çalışırız nasip olursa. Hiç değilse başlıklarını paylaşayım ezan bitmeden önce. Dedik ki Allah'a şirk koşmak, sihir, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak, faiz yemek, en son ve ekleme alel yetim dedik, yetim malı yemek ve savaş meydanından kaçmak ve tevelli yevmez zahf diye ifade edilir. Savaş gününde, cihat gününde Müslümanların zarara uğramasına sebep olacak şekilde savaş meydanından kaçmak bir Müslümana yakışmayacak olan bir konu. Şehadeti peygamberlerle beraber olmayı gerektirecek en kutsalımızı geri plana atıp savaş meydanından kaçmak bir Müslümanın yapmayacağı temel konulardan birisi. Ve son maddeyi de söyleyelim. Ve gasfel muhsinatil mu'minatil gafilat. Namuslu, ahlaklı, edepli Müslüman bir kadına namussuzluk isnadında bulunmak insanı helak eden 7 büyük günahtandır. Kebairdendir yani, Allah muhafaza. Rabbim bilerek kebaire bizleri bulaştırmasın. Rabbim yaratıldığımız gaye üzere yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ölçüyü unutturmasın. Ölçü günahların küçüğü büyüğü değil. Ölçü kime karşı isyan edildiği, ölçü günahın kime karşı işlendiği, yani işlediğimiz günahın küçüklüğü değil mesele. Kendisine karşı günah işlediğimiz alemlerin Rabbi olan Allah'ın azametidir mesele. Rabbim bizleri kendisine layık kul eylesin. Habibe dibine layık ümmet eylesin. Peygamber Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem olabilmemizi nasip eylesin. Rabbim yerdekilerin ve göktekilerin lanetini İsrail'in üzerine yağdırsın. Filistinli kardeşlerimize yardım eylesin inşallah. Dualarınızda Filistin'e yer vermeyi ihmal etmeyiniz. Her daim, anlık değil. Sadece akşam haberleri açtığınızda yine bomba atmışlar gibi sıradanlaştırarak değil. Rabbim Müslüman kardeşlerimize nusretini eksik etmesin inşallah. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Önümüzdeki derslerimizde bu konuyu biraz daha ayrıntılı irdeleyerek anlatmaya gayret göstereceğim. Vekaletle kurban bağışı standımız şu anda merkezdeki parkımızda, taksi durağının yanında inşallah kardeşlerimiz, görevli arkadaşlarımız bulunmaktalar. Cuma vesilesiyle yarın inşallah camimizin yakında olur ama kurbana kadar Durağan ilçe merkezinde vekaletle kurban bağışı standımızın başında din görevlisi arkadaşlarımız olacaklar. Vekaletle kurban bağışı kampanyasına katılmak isteyen kardeşlerimiz oraya da müracaat edebilirler. Cami görevlilerimize de müracaat edebilirler. Müftülüğümüze de gelerek bilgi alabilirler. Rabbim ibadetlerimizi cennetimize vesile eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihai gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmemizi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.